Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta tek bir tane tur tek hesaplaşma oynayacağız. Ama biz beni öldüren karakterin resmini çizeceğim. Hadi. Devre Lawrie'mi alacağım. Şimdi arkadaşlar, yani şu mesela beni ne bileyim ha Piper mı öldürdü? Piper'ın resmini çizeceğim. Öyle. Hiç kimse öldürmezse ikinci olan kişiyi çizeceğim. Tam burada Crow varmış. Crow Ez. Hadi. Gel, gel. Oğlum. Oğlum ben ve Lawrie'yi çizmek istemiyorum. Hayır. Hayır. Saklanacağım. Aha Sam. Hadi. Hayır. Kim öldürdü? Aa, Sam öldürdü. Ben Sam'ı öldürdüm. Sam da beni öldürdü. Hadi o zaman resmini çizeceğim Sam'ın. Hadi ben size göstereceğim. Hadi bay bay. Arkadaşlar, Sam'ı çizdim. Bu normal Sam. Bu da benim çizdiğim Sam. Çok güzel. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.